Simetri de Allah'ın delilidir. Bitkiler yaşadıkları ortamda böceklerin ilgisini çeksin diye Yüce Allah farklı simetride yaratmıştır. Aktinomorfik çiçekler, radyal simetriye sahip çiçeklerdir. Bu tür çiçekler bir merkez etrafında döndürüldüğünde eşit parçalara ayrılırlar. Aktinomorfik çiçeklerde tüm çiçek parçaları birbirine benzerdir. Zigomorfik çiçekler ise bilateral simetriye sahip çiçeklerdir. Zigomorfik çiçeklerde çiçek parçaları genellikle iki farklı yarıda farklı şekiller ve boyutlarda gelişmiştir. Rastgeleden simetri olmaz. Çünkü tüm noktaları bir eksene göre eşit mesafede çizmek yüksek matematik bilmeyi gerektirir. Şu çiçeklerdeki simetriye bakın. Sadece duruşuyla Allah'ı ne güzel tesbih ediyorlar. Hal diliyle bana şeklimi sübhan yani kusursuz olan Allah verdi diyor.